40 yıl CHP'nin çeşitli kademelerinde siyaset yaptıktan sonra ayrılıp Memleket Partisi'ni kuran Muharrem İnce CHP'ye geri dönüyor. CHP Genel Başkanı Özgür Özel ve İBB Başkanı Ekrem İmamoğlu ile toplantı yapan Muharrem İnce'nin partiye yeniden katılacağı tarih de belli oldu ve işte o tarih.
Önümüzdeki süreç içinde diyalog ve temas halinde olmak noktasında fikir birliğine vardık.
Cumhuriyet Halk Partisi amiral gemisidir. Bugün muhalefetteki en güçlü partidir.
Memleket Partisi Genel Başkanı Muharrem İnce'nin baba ocağı olarak nitelediği CHP'ye dönüşü gündemdeydi.
İşgalden kurtulursa evet.
Gelin baba evine güçlenelim. Baba evi sizleri bekliyor.
8 Şubat 2021'de CHP'den istifa eden Muharrem İnce'nin tam 4 yıl sonra yeniden partiye döneceği iddia edildi.
Muharrem İnce gel bakalım buraya.
CHP Kahramanmaraş Milletvekili Ali Öztunç, İnce'nin CHP'ye döneceği yönündeki iddiaları doğrulamıştı.
Muharrem Bey'le de zaman zaman telefon görüşmelerimiz olmuştur. Bendeki bilgi de bu yönde. Muharrem Bey'in Cumhuriyet Halk Partisi'ne gelmek gibi bir niyetinin olduğunu herkes biliyor. Baba ocağına geri dönüşü gibi bir durum var, onu biliyorum.
Edinilen bilgilere göre Muharrem İnce, geçtiğimiz pazartesi günü Ankara'da CHP Genel Başkanı Özgür Özel ve İBB Başkanı Ekrem İmamoğlu ile bir araya gelip Çankaya Belediyesi Ahlatlıbel tesislerinde yemek yedi. Partiye Çankaya üyesi olarak geri döneceği belirtilen İnce'nin hiçbir talepte bulunmadığı öğrenildi. İnce 15 gün içinde yeniden CHP'li olacak.